Açar.
Uçak biletimi iptal edin. Anlaşılan bir süre daha buradayız.
Gayet iyi gördüm Mahur'u. Atlatacak inşallah.
Oh çok şükür.
İyi olacak tabii. Güçlü kızdır Mahur.
Bana bak, basına sızmasın bu iş.
Yok baba, başhekimle bile konuştum. Hiçbir şey sızmayacak.
Tamam. Tamam. Siz çıkın isterseniz.
Mahur'u görmeden mi?
Ne var, yarın görüşürüz.
Yok baba, nereye gideceğiz?
Ya kantin falan yok mu burada? Bir şeyler içeriz. Burada olalım.
Olur, bana uyar.
Tamam. Yalnız ben bir beş dakika çıkıp geleceğim. Emniyet müdürünü bir göreyim. Şu işin üstünde dursunlar.
Tamam baba, buradayız biz.
Ben hastanede ineceğim. Sen Sedat'ı bul.
Eyvallah komutanım.
Hoş geldiniz.
Daha ne istiyorsun lan bizden? Babanı ben öldürmedim. Ben hiçbir şey yapmadım. Daha hala neyin peşindesin sen? Kızımdan ne istedin?
Mahur'a bir şey mi oldu?
Kes lan numarayı. Kızım vuruldu. Sen yaptın.
Ben yapsaydım haberim olurdu herhalde.
Çek silahını.
Silah?
Silahını çek!
Peki, çektim.
Vur beni. Vur beni rahatla. Ama ailemin peşini bırak.
Tamam. Ah. Namluya mermi sürmemişiz.
Sür. Sür!
Aziz Bey, lütfen saçmalamayın. Ben Mahur'a bir şey yapmadım. Evet, bir aralar onu öldürmek istedim. Bunun için bazı çabalarım da oldu ama şu an öyle bir durum yok. Size tahminimi söyleyeyim mi? Maraşlı geçen gün birilerine bulaştı. Çok tehlikeli adamlar. Uyuşturucu işi yapan iğrenç tipler. Maraşlı önünü arkasını düşünmeden bunların yüklü miktarda malını yakmış. Adamlar durur mu? Durmamışlar tabii. Bunu öldürmek için peşine düşmüşler. Yine tahminime göre o arada da zavallı kızınız Mahur Hanım çatışmanın arasında kaynayıvermiş.
Tabii bunlar benim tahminlerim sadece. Size de mantıklı geldi mi? Kızınızı kimin vurduğu sorusunun cevabı bende değil. Maraşlı kardeşimizde. Size bunları anlatıyorum ama iyilik olsun diye değil. Sizden hala nefret ediyorum. Mahur'un vurulduğuna da hiç üzülmedim. Umarım kendisi bir an önce ölür. İyi akşamlar dilerim.